Anthropic, Claude 3.7 Sonnet'i tanıttı. İki düşünme biçimine sahip. Birincisi neredeyse anında yanıtlar almanızı sağlıyor. Diğeri ise genişletilmiş adım adım düşünme üreten biçimi. Ayrıca kodlama aracı olan Claude Code'u da yayınladılar ve şu an kodlamada en iyi olduğu söyleniyor. Bu Minecraft klonunu tek bir komutla oluşturdu ve onu anında oynanabilir hale getirdi. Meta, endüstri ve akademideki araştırmacıların makine algısı, bağlamsal yapay zeka, robotik ve daha birçok alanda yeni çalışmalara imza atmalarını sağlayacağını düşündükleri yeni nesil gözlükleri Aria Gen 2'yi tanıttı. OpenAI bugüne kadarki en büyük yapay zeka modeli olan GPT 4.5'i yayınladı. API aracılığıyla pro kullanıcıları ve ücretli katmanlardaki geliştiriciler için şu anda kullanımda. İlk test edenler konuşmalarda daha doğal ve insani bir his yarattığını söylüyorlar. Birisi lütfen Çin'i durdursun. Alibaba Group'tan Wan Wan 2.1'i açık kaynaklı hale getirdi ve OpenAI Sora'dan daha iyi olduğu iddiası var. Metinden videoya, görüntüden videoya, video düzenleme, metinden görüntüye ve videodan sese özellikleriyle geldi.